Bu konuyla devam edelim çünkü bugünün konusu Cumhurbaşkanı Erdoğan, Amerika Başkanı Joe Biden'la işte Türkiye saatiyle yaklaşık saat on sekiz civarında e, görüşmesi bekleniyor. E, bu görüşmeden biz ne bekliyoruz esas onu konuşacağız. Amerika'da neler konuşuluyor bunu konuşacağız. Profesör Doktor Giray Saynur Derman bizlerle birlikte. E, Giray Hanım hoş geldiniz yayınımıza. Marmara Üniversitesi öğretim üyesi kendisi.
İyi yayınlar.
Sağ olun. Ve dış politika analisti Ali Çınar bizlerle. Ali hoş geldin yayınımıza sen de.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Ee, şimdi e, ben e, Ali seninle başlamak istiyorum. Şimdi bizdeki beklentileri üç aşağı beş yukarı biliyoruz. Ee, Amerika'nın bakış açısı nasıl şimdi Joe Biden-Erdoğan görüşmesi öncesinde neler konuşuldu Amerika'da sevgili Ali Çınar?
Şimdi Biden yönetimine baktığımızda en az altı tane açıklama var. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Biden arasında bugün yapılacak görüşmeyle ilgili ve ortak noktada iki liderin birbirini uzun zamandır tanıdığı, aynı çıkar doğrultusunda konuşmalar dışında farklılıklarımızı da tartışacaklar ve konuşacaklar açıklamaları geldi. Dün akşam e, Brüksel'e geçerken Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Biden arasındaki konuşma maddeleri arasında Afganistan, Amerikan Büyükelçiliği'nin korunmasıyla ilgili konular, Çin, Rusya ve sözde Ermeni soykırımı gibi konuları kapsayacağını dile getirdi Ulusal Güvenlik Danışmanı. Yani Biden yönetimi görüşme için hazır. Amerikan medyası da dünden beri bilhassa bugünkü yani on dört Haziran'da NATO zirvesi ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, toplantısını e, öne çıkartmış durumdalar ve ana manşetlerde de iki lider e, tansiyonlu yüksek bir toplantıda buluşacaklar tarzında e, manşetleri görmeye başladık. Ama tabii genel olarak Biden'ın e, ilk yurt dışı gezisi olduğu için Putin'le görüşmesi, G yedi ve ana NATO zirvesi ağırlıklı ele alınmıştı. Yani genel olarak Amerikan medyasında bugün daha tabii yoğun şekilde göreceğiz bu görüşmeyi ama Biden yönetimi özellikle bugün Türkiye'nin masaya ne getireceklerine bakacak. Çünkü ne S dört yüz konusunda ne Y P G P K K konusunda bugün somut bir sonucun çıkması beklenmiyor. Ama Afganistan ticaret hacminin artması daha pozitif konularda aynı sayfada olunduğu için e, olumlu e, gündem olacak. Ama ana sorunlarda e, dediğim gibi bir somut sonuç çıkması beklenmiyor.
Şimdi Profesör Doktor Giray Saynur Derman'la devam edelim. Sayın Derman, bu hani bir, bir gerginlik demeyeyim de bir, hani bir, bir, bir soğukluk var Türkçesi Amerika ile aramızda.
Evet, çok
Amerika'nın açıklamaları olsun, son dönemdeki gelişmeler olsun.
haklısınız.
Bu bir nevi buzları hafiften eritir mi bu görüşme sizce?
Aslında e, buzları erit ilişkiler çıkarlar üzerine kurulu, e, ülkelerin çıkarları var ama şöyle diyebiliriz. Esasen bu gerginlik Biden'ın iktidara gelmesiyle birlikte başladı. Yani Trump döneminde de vardı. Yani Trump'ın e, pek e, diplomasiyle bağdaşmayan söylemlerini hepimiz biliyoruz. E, ama e, Biden'dan daha ılımlı ve daha uzlaşmacı bir tutum bekliyordum açıkçası ben, çünkü Biden tecrübeli, bugün Kıbrıs meselesinin arkasında bile, o dönemde bile Biden vardı. Türkiye'yi çok iyi tanıyor. Artı Obama döneminden gelen bir e, diplomat. Aynı zamanda hukukçu kimliği var.
Evet, Sayın Derman'ın zaman zaman sözlerini duymakta zorlanıyoruz. Ee, sevgili Ali Çınar, biz e, tabii bizim cephemizden baktığımızda bizim de kendimize haklı gördüğümüz yanlar çok. E, Amerika'nın cephesinden baktığında e, Biden bazı argümanlarla gelebilir mi? Daha doğrusu hani yaptırım kelimeleri çok konuşulduğu için bir daha onları telaffuz etmek istemiyorum da bazı şartlarla gelebilir mi? Galiba doğru kelime o. Yani e, sevgili Ali Çınar, bazı şartları öne sürebilir mi Biden o görüşmede? Ne, ne diyorsun? Böyle duyumlar aldın mı?
Açıkçası S dört yüz konusunda Türkiye hangi alternatifle gelirse gelsin kabul etmeyeceği belirtiliyor başkent kulislerinde. Çünkü bu Biden'ı aşan bir konu. Aslında Uğur Bey, Amerika şu anda Türkiye'ye zaten yaptırım uyguluyor.
Tabii.
Sembolik de olsa savunma sanayi sektöründe resmi temsilcilere yaptırım uyguluyor. Yani CAATSA yasasını şu anda aktive olarak Türkiye aleyhine kullanıyor durumunda. Türkiye alternatif olarak işte farklı yere taşıyalım, sizle beraber bunu çözmeye çalışalım dese de Biden'ın diyeceği bu partiler üstü bir konu, ulusal güvenlik meselesi, bunu Türkiye topraklarından çıkarmanızı istiyoruz e, demesi. O nedenle ben S dört yüz konusunda bir sonucun çıkacağını beklemiyorum. Y P G P K K konusu Türkiye'nin hassasiyeti, milli duruşu, partiler üstü Türkiye açısından olması nedeniyle zaten Amerika'nın Suriye politikası hala belli değil. Yani Biden yönetiminin Suriye politikası ne desiniz şu anda çok net şekilde Suriye özel temsilci bile atamış durumda değil. O nedenle Y P G P K K'ya her ne kadar bu sene ve gelecek sene Pentagon bütçesine de ayrı bir kaynak koysa da bu konuda belki Biden daha yumuşama ihtimali daha yüksek S dört yüze göre. Hı hı. Ama genel olarak da terör örgütüne yardıma devam edeceğiz. Biz işte DAEŞ'le mücadele için bunu yapıyoruz diyerek bu söylemle tekrar e, Türk ekibine e, bunu söyleyecek.
Evet.
E, yani genel olarak bu iki konu e, sıkıntılı bir e, durumda diyebilirim.
Masada olacak. Peki Giray Saynur Hanım'la tekrar devam edelim. Tekrar hoş geldiniz. Buyurun efendim.
Kesildi. Evet, teşekkür ediyorum. Bağlantı kesildi. Şimdi ben e, şunu söylüyordum.
Sayın Biden oluşturduğu kabinede e, özellikle Ermeni yanlısı, yani sözde soykırım tanımlamasına e, destek sağlayacak üyeleri seçti. Kamala Harris bunlardan bir tanesi. E, ve bu kapsamda yirmi dört Nisan kararları gerçekten Türkiye için son derece e, onur kırıcı e, ve sözde olmayan, sözde soykırım iddiaları. E, bu konuda Sayın Cumhurbaşkanı da açıklamada yaptı, açıklama yaptı dün zaten Brüksel e, zirve öncesi görüşmede. E, bu konu e, gündeme gelecektir bu toplantıda, yani ikili görüşme arasında. E, ama yine de çok fazla Türkiye'yi bağlayıcı bir taraf yok. E, artık zaten e, soykırım e, istedikleri kadar tanısınlar. Sonuçta bu e, Türkiye'nin e, Türkiye'nin inisiyatifinde olan bir konudur. Bu bir. E, diğer e, konu Ali Çınar Bey'in bahsettiği gibi S dört yüz konusu. S dört yüz konusunda zaten F otuz beş meselesinden dolayı biz S dört yüze yöneldik. F otuz beşin olmamasından dolayı, yani Türkiye'nin anlaşmaya uymama gibi bir durumu söz konusu değildi. Tam tersi yapılan anlaşmada hatta parası, parası bile ödenen e, savunma e, silahlarının Türkiye'ye verilmemesi söz konusuydu. E, diğer bir konu e, terör örgütlerinin e, Suriye'nin özellikle kuzeyindeki bölgede konuşlanması e, konusu ki bu çok önemli. Özellikle yıllardır biz e, anlatmaya çalıştığımız P K K teröründen ne kadar muzdarip olduğumuz ve bunun ötesinde P K K'nın bir türlü terör örgütü olarak kabul edilmemesi ve hemen ardından Y P G ve P Y D'nin de sanki bir e, yasallaştırılması, legal bir e, legalize edilmesi gibi bir e, konu söz konusu. Tabii bütün bunlar aslında Türkiye'nin
E bir de onlara lojistik destek de sağlıyorlar Saynur Hanım.
lojistik destek sağlanıyor, silah mühimmat desteği sağlanıyor. Bütün bunlar e, göz önünde yapılıyor üstelik. E, bu konu çok önemli. Bence aslında ana gündem noktası bu olmalı diye düşünüyorum. Çünkü e, ben de böyle e, anladım. E, özellikle zirvenin hemen öncesinde Libya Münhasır Ekonomik Bölge Anlaşması'nın yapılmasından sonra Libya'ya yapılan askeri neredeyse kabine ziyareti gibi çok önemli bir ziyaret yapıldı. E, bence bu ziyaret manidardır, anlamlıdır. Onlar da farkındalar. Ee, özellikle Yunanistan'la şu anki Türkiye'nin e, konumunda Türk Yunanistan'ın geri adım atması, e, Amerika'nın e, D D H'da açtığı üsler ve bu üsler sonrası e, özellikle gerginleşen Türk-Yunan krizi, bir de arkasından Kıbrıs meselesi. Kıbrıs meselesinde Türkiye'nin geri adım atmaması tabii ki haklı olarak e, sanki Türkiye'nin işgalci olarak tanımlanıp üstelik de Avrupa Birliği üyelik müzakerelerinde, yani Avrupa Konseyi toplantısında Türkiye'nin Kıbrıs, e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti tarafında olmaması gibi bir izlenim yaratılması, bunlar kabul edilir değil. E, bir de Doğu Akdeniz zirvesi var. Doğu Akdeniz konusunda, Doğu Akdeniz zirvesi diyorum. Doğu Akdeniz'de yapılan özellikle Türkiye'nin e, başarılı çalışmaları, e, sondaj e, arama faaliyetleri vesaire, bunun Fransa tarafından e, kabul edilemez olması ama bölgesel bir aktör, bölge dışı bir aktör olarak kabul edilmesi o da e, tahammül edilir bir şey değil. Yine e, Karabağ meselesi var. E, Karabağ'da Türkiye zaten ateşkes e, yönünde yer aldı. Hatta bu Brüksel zirvesinden sonra Sayın Erdoğan e, Sayın Aliyev'le görüşecek. Bildiğim kadarıyla böyle bir görüşme var. İkili bir görüşme.
Azerbaycan'a gidecek. Evet.
Azerbaycan, evet. Azerbaycan'la yapılacak e, daha önemli anlaşmalar olacak. Bu da iki devlet arasında ne kadar e, destek dayanışması. Ee, öbür tarafta başta da söylediğim gibi e, ilişkilerdeki çıkarlar gereği Türkiye tabii ki Rusya ile de anlaşabilir. Rusya ile anlaşma yapar ki yaptık zaten. Türk Akım, Akkuyu Nükleer Enerjisi, S dört yüz anlaşması gibi birçok anlaşmamız var. E, Çin'in tek yol tek kuşak anlaşması var biliyorsunuz. Bunun dışında burada da Türkiye pay alabilir. E, ve özellikle aslında bence Avrupa Konseyi, Avrupa Birliği gündemi de dahil olmak üzere NATO zirvesindeki konular bence bu bağlamda Çin, iklim...
Ee, Saynur Hanım, şunu da merak ediyorum. Müsaade ederseniz sorabilirsem sevinirim.
Tabii.
Ee, sizce Amerika hangi kozları kullanacak bize karşı?
E, şimdi şöyle kullanacak, e, CAATSA yaptırımları var. E, bu Trump döneminde de vardı. Şimdi Ermeni kartını artık koydu. Burada bir şey kalmadı. E, ekonomik yaptırımlar oluyor biliyorsunuz. Doların yükselmesi hani İran ve Türkiye'de olduğu gibi. E, ekonomik olarak e, en büyük e, yaptırımlar oluyor. Bir de terör örgütleri üzerinden gidiliyor. E, ki biz e, burada terör örgütleri konusunu sağlamlaştırmalıyız kanaatimce. E, bu özellikle kırmızı çizgimiz olarak Y P G, P Y D, P K K konusunu belirlemeliyiz. Çünkü e, terör örgütleri üzerinden bir vesayet sistemiyle Türkiye üzerinden kontrol ve parçalama yöntemi uygulanıyor. E, bu, e, bu da egemen bir devlet politikasına tamamen aykırı. Türkiye'de zaten e, buna göre tavrını koyuyor. Yani şu an dış politikada yapılan hamleler doğru hamlelerdir e, ve bunun, e, bunun arkasında da durmak gerekir.
Evet. Evet. Ee, Saynur Hanım, hem size hem de e, sevgili Ali Çınar'a sormak istiyorum. İkiniz de kısa kısa cevap verirseniz sevinirim. Ali Çınar, seninle başlayalım. Ya şimdi benim anlayamadığım ne biliyor musun sevgili Ali Çınar? Amerika diyor ki sen kardeşim S dört yüz alamazsın diyor. Tamam, ben de diyorum ki paramla senden alacağım F otuz beş Patriot'ları. E sen de bana satmıyorsun. Şimdi sen satmazsan, ki yenilendi biliyorsun bu istek. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın geçtiğimiz günlerde dedi ki biz tekrar pazarlık etmeye, masaya oturmaya hazırız F otuz beşler konusunda. Patriot'ları sizden almak istiyoruz, niyetimiz var, gelin anlaşalım dendi. Buna rağmen hala ayak diretiliyor o cepheden, Amerika'dan. E şimdi sen bana satmıyorsun benim paramla istediğim şeyi. E sonra da oradan aldığım zaman oradan alma diyorsun. E nasıl olacak? Ha bunu nasıl, <laughs> nasıl açıklıyor Amerika bunu? Hayır, bu Amerika ne diyor? Çok o kadar merak ediyorum ki. Ben sana satmıyorum diyor ama oradan da alamazsın diyor. E
Şimdi bunu aslında kırk beşinci Başkan Trump açıkladı. Japonya'daki G yirmi zirvesinde Trump, Amerika Birleşik Devletleri hata yaptı, biz istedik ve Obama döneminde verilmedi dedi.
Evet.
Bunu kendi başkanları söyledi.
Tabii.
O nedenle Amerika'nın burada hatasının olduğunu söylemekte fayda var. Yani aslında Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'nin Rusya'dan S dört yüz füze sistemini alacağını ciddiye almadı. Yani blöf çekiyorlar.
Aynen.
Hani alma ihtimalleri olmaz tarzında bir havadaydılar ama iş ciddiye binince e, CAATSA yasası zaten genel Türkiye için çıkarılmamıştı ama bu yasada e, Türkiye S dört yüzlere anlaşmadan sonra e, yürürlüğe girmişti. Açıkçası hatalar var. O nedenle burada şu anda Amerika bu kartını kullanıyor. Türkiye'de kendi e, milli çıkarları doğrultusunda e, bunu e, kabul etmedi. Yalnız şu çok önemli Uğur Bey, yani biz Amerika diyoruz ama hiçbir NATO müttefik ülkesi de evet Türkiye haklıdır demiyor. Hiçbir NATO e, müttefiki F otuz beş programında olan hiçbir ülke de e, Türkiye F otuz beşten neden çıkarıldı demiyor. O nedenle burada sadece Amerika değil, genel F otuz beşteki diğer ülkelerin de Amerika ile aynı şekilde hareket ettiğini e, dikkate alarak aslında e, durumu analiz etmek gerekiyor.
Tabii.
O nedenle çok karışık, e, karışık, sıkıntılı bir süreç. En azından bugün Biden-Erdoğan'ın diyaloğunun olması, altı ayda ilk defa yüz yüze gelecekler seçildikten sonra, ben çok önemli ve değerli olduğunu düşünüyorum.
Saynur Hanım, size o aynı soruyu sormakla birlikte çok ufak da bir ek de yapayım.
Hı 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 hı.
Biraz da Rusya ile yakınlaşacağız diye bir tereddüt, bir endişe, bir korku da yok mu bu e, bizi kıstırmaya çalışmanın içinde?
Tabii. Ee, zaten e, konuşmamın başında onu dile getirmiştim. Ee, özellikle e, Trump döneminden farklı olarak Biden döneminde e, ikinci e, ülke, tehdit ülkesi Rusya. Hatta Soğuk Savaş geri mi döndü dedirtti bize hatırlarsak bazı olaylarda. E, çünkü Trump'ta sadece Çin hedefti.
Evet.
Burada yine Çin var, Asya Pasifik ülkelerine yöneliyor ama Rusya ile Türkiye'nin yakınlaşması tabii büyük endişe kaynağı. Türkiye, Rusya ne zaman yakınlaşsa zaten Amerika ile bu, biz bu problemleri yaşıyoruz. Daha önce de bunu yaşadık. E, ama e, burada bizim aslında F otuz beşlerdeki e, bizim tavrımız belirleyici değil. Tamamen siyasi bir karar. Zaten bunu da söylediler. Bu askeri bir karar değil. Taraflardan e, Türkiye'nin ta- karara uymaması vesaire söz konusu değil. Ama Türkiye savunmasını sağlamak durumunda ve bunu da e, şu anda S dört yüzde zaten e, Rusya'dan e, füze alan başka NATO üyesi ülkeler de var. Demek ki e, bu nasıl olabiliyorsa Türkiye'ye karşı özellikle böyle bir duruş sergilenmesinin tamamen siyasi bir karar ve zorlayıcı diplomasi olduğunu düşünüyorum.
Peki. Çok teşekkür ederiz.
Hı hı.
Giray Saynur Derman, Profesör Doktor ve e, dış politika analisti sevgili Ali Çınar, katkılarınız için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.